İşin gırgır tarafı olarak.
Komik tarafı.
Ben size işin gırgır olmayan tarafını söyleyeyim. Bugün çok güzel bir gelişme oldu.
Ama burada şöyle bir şey yapıldı.
Bak, çok güzel bir gelişme oldu. Müsaade eder misiniz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde grup başkan vekili seçimi vardı.
Evet.
Biliyor musunuz?
Evet.
Bugün evet.
Bu konuda militanlık yapan, bunların önüne düşen, dolaşan bir Muharrem İnce vardı.
Evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Muharrem İnce gidip grup başkan vekili oldu.
Biliyoruz, iyi tanırız.
Grup başkan vekili idi.
Bir dakika. Muharrem İnce, dur anlatayım mı ya? Bir sabredin.
Buyurun.
Buyurun.
Muharrem İnce vardı. Bir de Emine Ülker Tarhan vardı. Burada dur orada. Bir çiz onun altını.
Yani anladım.
Tamam mı? Özgür'e yalvarmışlar. Ne olur yapma filan. Özgür çekilmiş. Ondan sonra 5. turda sürüne sürüne seçilmiş.
Efendim.
Yoksa seçilmesi de mümkün. Ben olacak. Ya insan ulan birinci turda seçmiyorlar seni arkadaş. İkide seçmiyorlar. Üçte seçmiyorlar. Dörtte ayıp ya, çekil kenara. Yok, sürüne sürüne seçiliyor. Yani şimdi Muharrem seçildi mi? Ben şimdi konuşurken sürüne sürüne seçilen Muharrem İnce kardeşim diye başlarım söze.
<laughs> Efendim
Başlarsınız.
Hakkım değil mi yani?
bir soluklanın.
Ben hakkınızı bilmem ama başlarsınız.
Melih.